1 artı 1, sadece matematikte 2 yapar, günlük hayatta 2 yapmaz. Bu sözü söyleyen Fransız mühendis Ringelmenn, buna sosyal kaytarma adını vermiştir. İnsanlar grup içerisinde çalışırken, harcadıkları çabanın gözden kaçacağını düşünürler, bu nedenle tam performans sergilemek yerine, kendilerince, üstlerine düşeni yaparlar, yani aslında grupla birlikteyken bireysel performans göz önüne serilemeyecekse, sergilemenin bir anlamı yoktur. Aslında kişilerin, başkaları nasıl olsa yapıyor, benim yapmama ne gerek var, cümlesini kendilerine söylemeleri ile ortaya çıkmaktadır. Mühendisimiz Ringelmenn, bu olayı meşhur halat çekme deneyi ile bilimsel olarak ispatlamıştır. Sosyal tembellik olarak bilinen ringelmannetkisi, bir işi yapan kişi sayısı arttıkça, kişilerin performansının düşmesi olayına denir. Şöyle diyelim, bireyler tek başınayken %100 performans gösterirken, kişi sayısı artınca bu performans %80, bazen de kişi sayısına bağlı olarak %50 ve daha aşağısına da düşebiliyor. Ringelmann'in yaptığı deneylerden en bilineni ise halat çekme deneyidir. Halatın ucuna bağlanan bir dinamometre ile halata harcanan kuvvet ölçülür. Bu deneyi şöyle açıklayalım. Güçleri 100 birim olan 8 kişi düşünelim, yani hep beraber halatı çekerlerse, dinamometre 800 birim kuvvet göstermeli. Halatı önce bir kişi çekiyor ve dinamometre beklenildiği gibi 100 birim kuvvet gösteriyor. Daha sonra bir kişi daha geliyor. Toplam kuvvet 200 birim olması gerekirken bu değer 180'e düşüyor. Daha sonra 4 kişi ile 400 birim yerine 300 birime kuvvet uygulanıyor. En son 8 kişi geldiğinde 800 birim yerine 8 kişi 400 birimlik bir kuvvet uyguluyor. Yani kişi başı %50 oranında bir performans kaybı oluşuyor. Ringelmenn de bu deney sonuçlarını ve gözlemlerini kaydedip paylaşarak adıyla özdeşleşen bu etkiyi keşfediyor. Bir başka deneyde de Latane ve arkadaşları, bunu ispatlamak için kişilerden tek başlarınayken ve grup halindeyken, el çırparak en yüksek sesi çıkarmasını istemişlerdir. Tahmin edeceğiniz gibi kişiler tek başınayken daha çok ses çıkarabilmiş, grup içindeyken o kadar yüksek bir performans sergileme zorunluluğu hissetmemişlerdir. Fakat ilginçtir ki, grup halinde el çırpacakları zaman, bir gruba bireysel el çırpma güçlerinin ölçüleceği söylenmiş, diğer bir gruba ise söylenmemiştir. Grup halinde çalışsalar da bireysel olarak performanslarının ölçüleceğini düşünen kişiler, tek başına el çırparken sergiledikleri performansı sergilemişler, herhangi bir düşüş gözlenmemiştir. Yani benim harcadığım çabayı görecekseniz, sonuna kadar çabalarım, aksi takdirde grupta zaten yapan biri çıkar. Her ne kadar grup çalışmasında bireysel performans düşüyor gibi gözükse de, ekip halinde çalışmaya alışkın bireylerden oluşan bir gruptaki bireysel performans düşüşü çok fazla olmaz.
Grubu oluşturan kişiler ekip çalışmasına yatkın ise çok yüksek bir performans ile işlerini yaparlar. Bu sebepten genellikle firmalar, ekip çalışmasına yatkın kişileri daha çok tercih ederler. Sosyal tembelliğin bir gerçek olduğunun farkına vardığımıza göre, bunun üstesinden nasıl gelinebilir veya etkisi nasıl azaltılabilir bunu inceleyelim. Öncelikle ekip üyeleri, kendilerini işi yalnız yapıyormuş gibi düşünmeli ve oluşabilecek iyi veya kötü sonuçlardan kendisinin sorumlu tutulacağını bilmelidir. Bireysel ödül ve ceza yöntemi her zaman en iyisidir. Her bir kişinin aldığı görevin en önemli görev olduğu kişiye izah edilip benimsetilmesi gerekir. İş zor olsa bile bunun, gruba işin çok basit olduğu benimsetilmelidir. Böylelikle her bir grup üyesi, bu kadar basit bir işi düzgün yapamadıkları zaman, alacakları tepkileri düşünerek işlerini daha iyi yaparlar. Her ekip üyesi farklı bir alanda uzmandır ve verilecek her bir görev, kişinin uzmanlığı ile alakalı olmalıdır.